Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. Parkur videosunda eğer parkurdan düşersem Joker Sadık Dost petim biter. Arkadaşlar ben bir yerden gördüm. Yani çalıntı istemedim. Yani ben bunu size açıklayayım. Bir YouTuber'dan gördüm. Hani çalmak istemedim. Ben de bu videoyu çekmek istedim. Onun için bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlar hemen parkura seçelim. Arkadaşlar parkurumuza geldik. Size iki şey söylemeyi unuttum. Herkesin yani ay pardon herkesin dedim de benim 3 hakkım olacak arkadaşlar. 3 canım olacak. Eğer ölürsem sadece Joker Sadık Dost değil. Diğer şeyler de olacak. Diğer petlerim de olacak. Hadi başlayalım. Hadi şöyle şöyle yapalım. Şimdi şöyle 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 yaptık. Tamam. İyi. Düşmedim. Düşmedim. Düşüyordum. Şöyle checkpoint'imizi çekelim arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum. İşim vardı arkadaşlar. Yani bugün video atmayı planladım. Bu video arkadaşlar tam siz hemen izleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Ana öldüm arkadaşlar. Hemen o checkpoint'e gidelim. İki canım kaldı. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Siz bu videoyu saat kaç şu anda? 10 3 ya da 2 gibi izlersiniz arkadaşlar. Yine öldüm. Son canım. Joker Sadık Dostum gider. Bu video biraz uzayabilir arkadaşlar. Yani uzun videoyu yapacağım. Film isterseniz arkadaşlar film yapmayı düşünüyorum PKX'de de. Eğer bu videoya biraz biraz fazla like gelirse atarım arkadaşlar. Uzun videoyu şöyle şöyle yapalım. Hayır. O zaman hadi arkadaşlar satalım. Ah be. Aga be ya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım arkadaşlar. Sattım arkadaşlar. Diğer petimiz ne olsun bakalım.
Diğer petimiz de şey olsun. Kara ejderha olsun arkadaşlar. Diğer petimiz şuradan atladık. Şuradan da atladık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şurada checkpoint olsaydı daha iyiydi arkadaşlar. Hop. Bu videoda galiba biraz fazla pet satabilirim arkadaşlar. Hop. Heyecanlandım arkadaşlar birden. Hayır. Neden? Bütün şanssızlıklar beni buluyor arkadaşlar. Gerçek hayatta da öyle. Tamam. Son iki can. Arkadaşlar çekiliş istiyorsanız çekiliş için canlı yayın açmak için 50 abone gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş de yapabilirim yakın zamanlarda. Onu da size söyleyeyim. Arkadaşlar yapamam dedim. Hayır. Son bir canım kaldı arkadaşlar. Eğer bu canımı da harcarsam kara ejderha. Hayır. Kara ejderha dedim arkadaşlar. Ve kara ejderhayı satıyorum. Yolun açık olsun. Arkadaşlar saat 10. Sabahın 10. 10'u. <laughs> Video çekmek istedim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar size bir şey Fenerbahçe ve Galatasaray derbisini kim kazanır sence? Size hangi takımı tuttuğumu da söyleyeyim. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Galatasaraylılar yoruma yazabilir istiyorsa arkadaşlar. Şimdi anket de hazırladım arkadaşlar. Benim yaşadığım şehir Ankara. Arkadaşlar Ankara'da oturuyorum. Hayır. İnşallah oradan başlamam. Biraz zor olmuş parkur. Kim yaptıysa. Ya sen şaka mısın ya? Hiç sevmiyorum şeyleri.
Ama en azından diğeri kötüydü. Daha zordu. Kolay. Nerede bitiyor aşağıdan? Aa! Arkadaşlar yaklaşmışız. Abla havada uçun ya. Çok yakındayız arkadaşlar. Dediğim gibi hemen bu videoyu izleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Genelde hemen YouTube'a koyuyordum videoyu arkadaşlar. Hayır. İki canım kaldı. Nereden gidiyorduk? Şuradan. Şuradan, şuradan. Arkadaşlar yarın okullar açılıyor. Bir canım kaldı. Hop. Hayır, hayır yeter. Ve petimi satıyorum bu gidişte. Bakımlı köpeği satıyorum arkadaşlar. Bakın 2019 petini. O da yavrusu daha değerliymiş arkadaşlar. Sattım arkadaşlar bakımlı köpeği. Hayır ya. Hayır. Bu sayılmadı arkadaşlar. Bu sayılmaz. İki canla devam ediyorum. Bir canla. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? 8 dakika. Hasbinallah. Sizi satıyorum arkadaşlar ben. Ateş tilkisini sattım ya. Arkadaşlar eğer büyüğü iki canı kaldı. Eğer büyüğü değerli de değilseniz şeyin bakımlı köpeğin bende bir tane daha vardı. İki tane falan var bakımlı köpekten arkadaşlar. Son bir can. Ya ben gidiyordum ya finish'e. Ben olsam arkadaşlar checkpoint koyardım ya fazla yere. Gerçekten vallahi koyardım. Ne?
Abla hayır. Neden? Şey satıyorum arkadaşlar. Kar baykuşunu satıyorum. Hop, hop. Hop. Şöyle şöyle. Ya neden? Sinirleniyorum arkadaşlar ya, yavaş. Yavaş. Arkadaşlar yeni seri yapacağım. Super V Adventure. Sürekli YouTube'da görüyorum. Ben de çekmek istedim Super V Adventure videosunu. Hem de arkadaşlar bir bakalım. O video bugün de gelebilir arkadaşlar. İki video bugün gelecek. O da saat 4-3 gibi gelir arkadaşlar. 4 ya da 5 gibi gelebilir o video. Çok az kaldı. Hayır. Hayır. Ha, en azından checkpoint varmış. Checkpoint yok diye biliyorum. İki canım kaldı. Hop. Hop. Bitti arkadaşlar. Finish. Arkadaşlar hemen öbür dünyaya gidip geliyorum. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.